Merhaba arkadaşlar. Evet. Bugün yine bir videomuzda karşı karşıyayız. Size önce hilelerden bahsetmiştim. Ee, bir dakika. O en sondaki hileden bahsetmiştim. Büyük kutudan. Ee, evet, hileleri göstermiştim. Hile birinci kademe ve ikinci kademeyi de izlemelisiniz. Yoksa hileyi yapamazsınız. Ve arkadaşlar bu ara bakıyorum. Evet, beğenme, e, abone olma bir iki kişi arttı. Fazla artmadı. Abone olmanızı ve beğenmenizi istiyorum. Ee, öylece size daha güzel şeyler gösterebilirim. Arkadaşlar size karakterlerinden bahsedecek olursam bu aralar epey bir çalıştım ve sekiz bin beş yüz kupa neredeyse oldum. Tam tamına sekiz bin dört yüz doksan dört kupayım. Öyle yanında gördüğünüz kardeşim de işte kardeşim. Kardeşimin önce bir tane hesabı vardı biliyorsunuz. Ama o hesabında bir sorun oldu. O yüzden yeni bir hesap açtı. Şimdilik altı karakteri var ama olsun. Ee, evet kardeşim şey istedi. Bana zaten görev var. Savaş topunda kalıp ben karakter değiştireceğim zaten. Evet, şu an kardeşimle konuşuyorum.
elli kupa sonra Brock açacak, o yüzden beş eğer ona kazanırsa açacak.
Evet. Şu an böyleyiz. Evet arkadaşlar, size bir şey daha söyleyeceğim. Yeni bir tane kulüp açtım. Kulübüme girmek isteyen olursa girsin. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Daha iki kişiyiz ve dokuz bin dört yüz kırk dört kupamız var zaten. Evet, şu an zaten ikisi de biziz. Evet, şimdi size neyse direkt hemen oyuna geçelim arkadaşlar. Hazır dedim ve oyundayız. Evet, yükleniyor. Ha, ben Penny alacaktım da neyse, Penny geldi. Evet arkadaşlar, şu an karşıda Lou var. Evet arkadaşlar, bu ara Lou'ya tepki attırıyorum ben. Evet arkadaşlar, öldüm ne yazık ki. Ama sıkıntı değil, çözeriz yani. Evet şu an uf, bir tane daha yedim. Evet, kardeşim öldü yine.
Gelmişsin var, daha olsun.
Evet. Benim canım şu an candan biraz sıkıntılıyım.
Evet arkadaşlar, size söyledim, bir sürü yeni karakter açtım. Bunların hepsi çok zor oldu aslında. Bir iki tane sezon bitirdim. Sonra işte kromatik olan şey geldi. İki sezon bitirince. Epey bir oldu yani. Evet, şu an kalenin önünde kargaşaydı. Evet, şu an kimse yaklaşamaz. Evet, kardeşim gördüğünüz gibi şeyi koymuş. İyi etmiş.
Bak. İpinin seni. İyi ki götürüyor yoksa ölecekti.
Evet. Şu an hı. Evet arkadaşlar, şu an onu arkadaşlar özelimi şeyi çok kullanmadım. Hocam gol at. Tamamdır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir sıfır önde şimdi. Ben özel gücümü şey için kullanmadım. Şimdi onu da göstereceğim. Şey gelmeseydi kullanacaktım. Bu duvarları yıkmak için kullanıyorum. Bu taktik çok güzel. Şimdi bakın hemen kardeşim gol atacak. Bak hiç saymadı. Şu an oyun hatasıydı bu. Arkadaşlar sıkıntı yok. Özel gücü bile bile kullanmadım.
Kazandık yerde.
Hmm. O gitmiş arkadaşlar. Evet, biraz gösterdim. Ee, bu bölümde belki bir tane kutu açabilirim. Ya da açmayabilirim arkadaşlar. Ben size bir tavsiyede bulunayım. Şunları tek tek açın. Çünkü bu mega kutuyu tek açtığınızda şansınız çok az da olsa yükseliyor.
Karakter çıktı. Karakter çıktı.
Ne geldi kardeşim?
El Primo.
Hmm, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. El Primo çıktı.
Açma bak. Açma.
Evet.
Ben
Şimdi baktım video altıncı dakikasına gelmiş. İyi. Neyse tekrardan bir maça girelim. Bu tekrar oyuna yapalım. Tekrar oyuna yok, bir takımda maç yap şeyim var.
hemen altı dakikada geçtiyse. Bir
Evet, şu an maçta biraz sıkıntı yaşıyorum. Frank aslında biraz güçlü ama ben yeni açtığım için canı biraz az. O kötü oluyor bende. Kardeşim şu an topu alırsak başlayalım, olur mu?
Bak.
Ben ileri gidiyorum, sen topu al.
Bir dakika, sen beni mi öldürecektin yavrum? Yuhu, yuhu. Evet arkadaşlar, şu an Esan'ı yardırıyorlar. Evet, gol geldi.
Bir mermi attım.
Tekrar oyna. Evet arkadaşlar, size bir şey daha söyleyeceğim. Mesela daha yeni Galle reddetti ya. O Galle gelmese de onun yine yine güçlü bir karakter geliyor. Bak şimdi Surge geldi. Bunun sebebi oyun niye böyle yapıyor bunu da anlamıyorum. Bir kere güçlü karakter geldi mi sonra çarpıya bastı mı tekrardan güçlü karakter geliyor. Çok değişik bir şey, onu da anlamamış, anlamış değilim. Ben şimdi özel gücümden duvarı yıkmaya gidiyorum. Duvarı hiç sevmiyorum savaş topunda.
Ama çizgili geçiyor, kurtarılmıyor.
Evet, bazen öyle hata oluyor niyeyse. Evet hocam, hadi gol at. Evet.
Hadi okul artık ya.
Evet. Şu an zaten bir sıfır öne geçtiğimiz için mesela şu an duvarımızı yıkabilirim ama şu duvarı yıkacağım. Bu duvar bize biraz daha avantaj sağlar. Önümüzdeki engeli kaldırdık mı topa daha kolay yaklaşabiliyoruz. Ve bu da bize olanak sağlıyor. Hadi! Ya hocam niye çektin?
Bu bana istemiyor.
Şimdi arkadaşlar hop! Arkadaşlar duvarı yıktım. Gördüğünüz gibi duvar açılınca gol atması daha kolay oluyor. Evet arkadaşlar, şu an tekrar oyna. Bakın yine Surge girmeyeceğim dedi. Bakın şimdi hangi karakter geldi? Emz geldi. Yine de güçlü ama
Ve kostüm Yusuf.
güçlü yani. Arkadaşlar bu arada e, bu arada dikkatimi çekti. E, nasıl desem neydi? Heh. Mickey'de yıldız gücü ne hiç görmemiştim önce. İlgimi çekmemişti. Ama şimdi çekiyor. Epey bir. Ee, nasıl desem, mermisini atıp duvarların üzerinden zıplayarak gidebiliyor. Bu da efsane bir güzelmiş. Bunu da ben ilk defa gördüm. Brawl Stars'ı o kadar oynuyorum ama ilk defa görüyorum.
Ne kadar oynar siz de zaten biliyorsunuz. Arkadaşlar neredeyse ben bu yani Brawl Stars'ı iki yıldır oynuyorum. Hocam pas ver, pas pas. İki yılda anca bu kadar gelişebildim. Efsane bir gelişme aslında. Evet, Emz topu alsam ben şurayı hallediyorum. Yani Emz topu alacak yeri. Savun. Evet, ben duvarı yıkmaya gidiyorum şu an. Tamam. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şimdi hocam sen şu golü açıyorum ben. Yes. O aradan nasıl geçti?
O nasıldı?
Aradan nasıl geçti ben bile bilmiyorum.
Bir de e, orada durakladı bizden.
Evet. Ben de izleyeceğim.
İnanılmaz bir şeydi.
Evet, şu an efsane bir çekişme gerçekleşti de.
Daha görmedik, belki inanılmaz derdik de. Göremedik.
Evet, bunu paylaşacağım. Bilirim. Evet arkadaşlar, bugün ya bugün birine de yazdım.
Paylaşma.
Yani YouTube'dan buldum. Abone olmuyorsunuz arkadaşlar kısacası. Çok